Otur Hamza, otur. Nasılsın Hamza?
İyiyim komutanım. Sayenizde.
Akıllandın mı diye sormayacağım. Çünkü bir gün gelip de senin akıllanacağına ihtimal veremiyorum.
Vallahi ne denir ki komutanım? Haklısınız. Ben hayırlısıyla ne zaman çıkıyorum mahkemeye?
Mahkemeye falan çıkmıyorsun Hamza. Seni rapor etmedim.
Nasıl? Sizin de başınız yanar komutanım.
Lay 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 lay.
Al işte, al işte, al. Başladı yine bebeler cimbom cimbom diye. Çocuk musunuz lan siz?
Yani.
Hadi oradan kuş takımı.
Kardeşim ne demişler? Ne? Kanaryam, güzel kuşum. Ben senin tüylerini yolmuşum.
Babacanlar!
Altıyı yol, altıyı. Sen altıyı yol önce, hadi bakayım.
Ağlarınızı deldik, ağlarınızı.
Ne ağlarımızı deldin sen ya? 6 tane çıkarın siz önce.
Ulan yeter be! İnsan bir geçmiş olsun Hamza abi der ya.
Geçmiş olsun Hamza abi, geçmiş olsun.
Oğlum Avrupa Kupası'nı kim aldı lan?
Şampiyonlar Ligi'nde en çok puanı kim aldı?
Peki kardeşim, Türkiye liglerinde en çok golü kim attı lan?
Sağ olun be, eksik olmayın.
Hayrola Hamza? Çabuk çıkmışsın. Sevindim.
Eyvallah eyvallah. Vallahi ne diyeyim be, Levent Üsteğmen'in kıyağı işte sağ olsun. Biz afacanlık ettikçe o da gitgide babacanlaşıyor. Güzel adam be. <laughs> Şşş! Oğlum ne oluyor? Ne oluyor lan?
Abi hafta sonu Fener Galatasaray maçı var ya, onun kavgası.
O zaman başka. İşler değişti şimdi. Hadi bakayım babacanlar. Ben sarı. Sarı!
Lacivert!
Sarı!
Lacivert!
Maç bu hafta değil mi? O zaman biz de en büyük camia olarak maçı en önden protokolden seyredeceğiz. Öyle.
Ne? Bugüne kadar ön sırada protokolde hep cimbomlular oldu.
Halt etmişler, Fenerler oldu.
Fener, Fener!
Fener, Fener!
Hop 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 hop, bir saniye durun ya, durun. Ben kantin paşası değil miyim? He. Ben kim istersem onu oturttururum ön sıraya.
Ya sahi sen hangi takımı tutuyordun Tosun?
Ya ben takım falan tutmam kardeşim. İşim gücüm var benim ya. Allah Allah. Keçiler çayıra çıkarılacak, inekler sağılacak, tavuklara yem verilecek. Uğraşamam ben öyle şeylerle kardeşim.
Vay be! Sen ne mesaj kaygılı bir insanmışsın be Tosun'um. Bak gel seni hemen Fenerbahçeli yapalım. Nasıl olsa bir gün herkes Fenerbahçeli olacak. Sen önden ol. Hem Arıza abinle aynı takım lan he.
Ne?
Koçum, Tosun, sen kırmızıyı seversin yavrum. Galatasaraylı ol sen.
Hiçbir şey olmayacağım ya.
Lan tamam ulan. Alın size bir teklif hain cimbomlular. Tosun'u kim kendi tarafına çekerse maçı ön sıradan o izleyecek. Var mısınız? Heh, tamam ulan. Hodri meydan. Hadi bakalım.
Bir dakika.
Ne?
Şike yok, tahkim kurulu falan.
Ya şikeyi sen kendine bak ya.
Ya saygı.
Elle gol attınız oğlum.
Yok ya. Hadi oradan çok biliyorsun sen.
Hadi lan. Şike, para, işte Fener işte.
Siz çok biliyorsunuz.
Şike, para, işte Fener işte.
Ya hadi hadi.
Canım, geç.
Sağ ol Vedat abi.
Sana da sağ ol. Hop. Tosunum, kınalı kızım. Gel gel. Ben sana yer ayırdım, gel.
Şşş, aç gözünü babacan. Bak terliksi bir şeyler çeviriyor. Bak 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 bak.
Aferin. Önde yer kapmışsın. Gözüme giriyorsun ha. <laughs>
Paşam ne demek? En önden, protokolden. Bir de beni sevmezler he. İyi adamım ben kardeşim. Vallahi billahi iyi adamım ya. Neden biliyor musun? Cimbomluyum ya ondan.
Oo, birader kaynama olmasın. Geç şunu arkaya. Hadi.
Kaynamıyorum ben. Ben yerimi önceden ayırttım.
Uş! Köpek! Konser kuyruğu değil oğlum burası.
Takım olayı bizi bağlamıyor Tosuncuğum. Sen de herkes gibi sıraya geçeceksin.
He, geç bakalım onu arkaya.
Ayıp be, ayıp, utanın. Ulan koskoca paşa sefil erler gibi sıraya mı girecek lan? Korkmayın kardeşim, ben yer ayırdım tosunuma.
Tamam kardeşim. O zaman onun yerine sen geç arkaya.
Yok ya. Lan aç. Tamam benim tabintotu da yersin. Aç.
Bak hala konuşuyor. Geçsene arkaya ulan.
Tamam kardeşim, geçeriz. Benim cimbomlu tosunuma değil sıram, canım feda olsun lan. Lay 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 lay. Oh, cimbom. Beyler, bundan böyle tosunun kanı sarı kırmızı akıyor. Gidin bakın, işlem tamam.
Hadi oradan, hadi oradan, hadi oradan. Üçkağıtçı, pis şey. Terbiyesiz ya. Ya babacan, oğlum bu terliksinin yalakalığına yetişemeyeceğiz biz. Ne yapacağız biz?
Oğlum biz de boş durmuyor ya. Bak Jumbo tosunuma tepsiyi hazırladı. Torpilli. Çıt çıt çıt.
O ne lan?
Pastırmalı yumurta.
İyi iyi.
Buyurun, afiyet olsun. Tosun, gel canım bak ben sana bir sürpriz yaptım.
Bak bu ne? Çift sarılı yumurta. Neli? Pastırmalı. Senin sevdiğinden. Bu ne? Haşlanmış yumurta. Anlarsın ya.
Sağ ol canım. Artık paşa gönlüm hangisini isterse onu yerim. Ha Cumbocuğum, artıklarımı da sen yiyebilirsin. İzin veriyorum.
Ulan ben senin var ya. Ulan Fenerbahçe'ye dua et.
Bizim de bir katkımız olsun istedik. Hele öğretmenler haftasında çok anlamlı olacak.
Çok yerinde bir karar komutanım.
Gel.